Teravih namazının rekât sayısı. Teravih namazı gece namazıdır ve nafile bir namazdır. Haliyle bir sınırı, rekât sayısı yoktur. Yatsı namazından sonra sabah namazı vakti girene kadar kişi dilediği kadar kılabilir. Nafile namazlarda rekât sayısı sınırlaması olmadığından İslam tarihinde farklı uygulamalar söz konusu olmuştur. Ebu Seleme İbni Abdurrahman Ayşe'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'da namazı nasıldı diye sordu. Ayşe şöyle dedi: Resulullah ne Ramazan'da ne de başka zaman 11 rekattan fazla gece namazı kılmıştır. Önce 4 rekat kılardı. Bu rekatların güzelliğini ve uzunluğunu sorma gitsin. Sonra 4 rekat daha kılardı. Bunların da güzelliğini ve uzunluğunu sorma gitsin. Sonra 3 rekat kılardı. Ben, ey Allah'ın Resulü, vitir kılmadan uyuyor musun diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz dedi. Buhari, Müslim. Ayşe annemiz anlattı. Resulullah gece 11 rekat namaz kılardı. Birini ayrı olarak tek kılardı. Bunları bitirince de sağ yanı üzerine yaslanırdı. Muvatta. Bizler bugün 8 rekat teravih, 3 rekat vitir uygulamasıyla amel ediyoruz. Hem Allah Resulü'nün uygulaması olması hem de insanlar için en kolayı olduğundan bunu tercih ediyoruz. Ne ki farklı uygulamaların da olduğunu biliyoruz ve bu konuda genişlik olduğunu kabul ediyoruz. Es-Saib İbni Yezid rahimehullah dedi ki, Ömer İbni el-Hattab, Ubey İbni Kab ve Temim et-Dari'ye insanlara 11 rekat namaz kıldırmalarını emretti. Bu namazlarda kari 100 ayet okurdu. Hatta biz kıyamın uzunluğundan ötürü asalarımıza dayanırdık. Biz ancak fecrin başlangıcında namazdan ayrılıyorduk. Yezid İbni Ruman rahimehullah dedi ki, İnsanlar Ömer İbni el-Hattab zamanında Ramazan'da 23 rekat namaz kılarlardı. Abdurrahman İbni Hürmüz el-Arec rahimehullah dedi ki, hiçbir insan topluluğuna varmadım ki Ramazan'da kafirlere lanet ediyor olmasınlar. Kari ilk 8 rekatta Bakara suresiyle namaz kıldırırdı. 12 rekatı Bakara suresiyle kıldırdığı vakit insanlar onun hafiflettiğini düşünürlerdi. Ebu Bekir İbni Muhammed rahimehullah dedi ki, biz Ramazan'da kıyamdan ayrılırdık. Daha sonra fecrin girmesi korkusundan hizmetçilere sahuru hazırlamalarında acele ettirirdik. Muvatta. Teravih namazını gece sonunda kılmak. Bir Ramazan gecesi Ömer'le birlikte mescide gittik. Baktık ki insanlar bölük bölük bir halde. Kimi kendi başına namaz kılıyor, kimilerine bir kişi namaz kıldırıyor.
Bunun üzerine Ömer şöyle dedi: Ben bunları tek bir imamın arkasında toplasam daha iyi olur. Sonra buna niyet edip insanlar Ubey İbni Ka'b'ın imamlığından namaz kılıyorlardı. Ömer, bu ne güzel bidat. Ancak bunların uyuduğu vakitte kılmak şu anda kıldıklarından daha faziletlidir dedi. O zaman insanlar teravihi gecenin başında kılıyorlardı. Buhari. Teravih namazı gece namazıdır. Gece namazı gibi gecenin son üçte birlik kısmında veya gece yarısından sonra kılmak daha eftaldir. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın en çok sevdiği namaz Davud'un kıldığı namazdır. Allah'ın en fazla sevdiği oruç da Davud'un tuttuğu oruçtur. O gece yarısına kadar uyur, sonra kalkıp gecenin üçte birini ibadetle geçirir ve son altıda birlik vakitte de tekrar uyurdu. Orucuysa gün aşırı tutardı. Buhari, Müslim. Esved rahimehullah'tan şöyle rivayet edilmiştir. Ayşe'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazı nasıldı diye sordum. Ayşe şöyle dedi. Gecenin başında uyurdu. Sonunda kalkıp namaz kılardı. Sonra yine yatağına dönerdi. Müezzin ezan okuduğunda yerinden fırlardı. Gusletme ihtiyacı olursa gusleder, ihtiyacı olmazsa abdest alıp çıkardı. Buhari, Müslim. Buna binaen Ömer radıyallahu anh gece kalkılıp kılınan teravihin yatsının hemen akabinde kılınandan daha faziletli olduğunu beyan etmiştir. Ancak toplumun çoğunluğu düşünüldüğünde gecenin sonunda teravih kılmak zor olacağından genel uygulama yatsıdan sonra cemaatle kılınması şeklindedir.